Merhaba arkadaşlar, Mutfak TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere yaş tarhana nasıl hazırlanır, nasıl dondurucuda saklanır onun tarifini vereceğim. Şimdi malzemelerimizi göstereyim öncelikle. 1 kilo kapya biberimiz var. 300 gram sivri biberimiz, yarım kilo soğanımız, yarım kilo domatesimiz, bir demet maydanoz, bir demet dereotumuz var. Şimdi tahıllarımız arkadaşlar. Yeşil mercimeğimiz var. 2 su bardağı koydum. Biraz pişirdim. Pişirdikten sonra biraz pişmeye yakın bir çay bardağı da kırmızı mercimek koydum. İkisini birlikte pişirdim arkadaşlar. Tahıllarımız. Nohutumuzu akşamdan ısladım. Sabah ayrı ayrı pişirdim. Bir su bardağı nohut, bir su bardağı da fasulye. İkisini de ayrı ayrı pişirdim arkadaşlar. Bu şekilde pişene kadar pişiriyoruz. Ve 1 kiloya yakın patatesimiz var. Çok güzel kıvam veriyor çorbaya. 3 kilo yoğurdumuz vardı. Süzdüm. Bu kadar oldu. Süzme yoğurtumuz var. 2 yemek kaşığı biber salçamız var. 1 çay kaşığı nane, 1 yemek kaşığı nane, 1 yemek kaşığı tuzumuz var. Ve aldığı kadar un koyacağım arkadaşlar. Şimdi sebzelerimizi robottan geçirelim. Evet arkadaşlar, maydanozlarımızı da doğruyoruz. Hepsini sebzelerin, ben sebzeleri kesinlikle pişirmiyorum arkadaşlar. Vitaminini öldürmek istemiyorum. Her sene de böyle yapıyorum. Çok da güzel oluyor. Çok da memnun kalıyorum. Çocuklarınıza her şeyi yediremiyorsunuz artık. Şimdiki çocuklar çok seçici. Ama bu çorbayı bayıla bayıla içiyorlar arkadaşlar. Zahmetine üşenmeyelim. Ve kışlık tarhanamızı yapalım. Yapımı çok kolay. Çünkü dondurucuda saklıyoruz. Kurutmamız yok. Hemen poşetlere koyuyoruz. Dolabımıza koyuyoruz.
Nerede kurutayım, nasıl kurutayım derdi yok yani. Çok pratik, güzel, çok pratik oluyor. Bu şekilde denerseniz çok memnun kalırsınız. Her yılda yapmak istersiniz bu şekilde. Evet arkadaşlar, tahıllarımızdan da biraz biraz koyuyorum. Çünkü robot tahılı tek başına döndürmüyor. Katı olduğu için sebzelerimizin içine koyarsak daha rahat geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle söylemeyi unutmuştum. Biberlerimizin çekirdeğini çıkarttım. Ve biraz sapları uzundu. Dereotumuzun falan. Onları da böyle o sert kısımlarını aldım. Maydanozumuzu, dereotumuzu. Çorbamızın içinde fazla sert olmasın. Çünkü pişirmiyorum. Vitamini gitmesin diye. Bu şekilde oraya atladım söylemeyi. Sarımsak da koyabilirsiniz ama ben koksun istemedim. Sarımsağını ve baharatlarını pişirirken ekliyorum arkadaşlar. Ve bunlar robotta geçerken biraz da tahıllarımızdan ekleyelim. Patatesimizle yoğurtumuzu onları elimizle yoğuracağız artık. Evet arkadaşlar, kapya biberin içine yeşil mercimeğimizle kırmızı mercimeğimizi de koyduk. Hepsini birlikte robottan geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde çektim. Tahıllarla sebzelerimizi bu şekilde çekiyorum. Böyle çok kolay oluyor arkadaşlar. Kesinlikle bu şekilde deneyin. Ve sebzeleri de pişirmeyin. Vitamini gitmesin. Evet, böyle güzel bir karıştırıyoruz. Şimdi bu çektiğim malzemeleri benim robotum iri iri geçiriyor. Bir de blenderdan geçireceğim. İri iri kalmasın diye. Bu şekilde hepsini karıştırdıktan sonra şimdi blenderdan geçiriyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, blenderdan geçirdim. Gördüğünüz gibi çok incecik oldu. Bu halde. Gördüğünüz gibi. Şimdi 5 dakika 7 dakika blenderla geçirdim arkadaşlar. Ne kadar ince olursa o kadar güzel olur. Şimdi patatesimizi blenderdan robottan geçmiyor, sarıyor. O yüzden patatesimizi elimizle böyle yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, patatesini de hamur yoğurur gibi yoğurdum. Şimdi içine katıyorum. Patatesi kesinlikle katın. Çok güzel kıvam veriyor tarhanaya. Çorbası çok güzel kıvamlı oluyor. Hem de patatesi katarsak unu da az yiyor. Daha lezzetli, daha vitaminli bir tarhana çorbamız olur. Patates çok güzel oluyor. Kesinlikle katın. Tahıllar da güzel oluyor. Patates ayrı bir güzel oluyor. Şimdi yoğurtumuz var. Süzme yoğurtumuz var. 3 kiloydu arkadaşlar. Süzdüm. Bu kadar oldu. Süzülü hali. Evet, süzme yoğurdumuzu da katıyorum. Ve kuru nane, yaş nane de kullanabilirsiniz. Nanemizde tuzumuzu da katıyorum. Ve 2 kaşık biber salçamız vardı. Biber salçamızı da katıyorum. Salça isteğe bağlı arkadaşlar. İsteyen katar, istemeyen katmayabilir. Ben rengi biraz kırmızı olsun istedim. O yüzden katıyorum. Evet, şimdi güzel bir karıştırıyoruz. Bütün harcımızı güzel bir karıştıralım. Evet, bütün harcımızı güzelce karıştırdım. Bu arada ben marketten aldığım yoğurttan kullandım arkadaşlar. Sizin ev yapımı yoğurdunuz varsa süzme yoğurdunuz daha da çok güzel olur. Ben marketten aldığım yoğurtu süzdüm, onu kullandım. Evet arkadaşlar, kış gününün vazgeçilmez tarhanası. Sıcak sıcak, bol vitaminli. Çok güzel arkadaşlar. Çok da yapımı da kolay. Nasıl kurutayım, nerede kurutayım derdi yok. Hemen yapın. Çalışan bayanlar bile bu şekilde yapabilirler yani. Evet arkadaşlar, artık elimle yoğuruyorum. Ununu aldığı kadar koyuyorum. Azar azar. Böyle bir anda döküvermiyorum. 2 kilo unum var. Ne kadar kullandığımı sonunda söyleyeceğim arkadaşlar sizlere. Evet arkadaşlar, bu arada videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu veya olumsuz.
Evet, arkadan un ilave ediyoruz. Fazla da katı yapmayacağım. Çok unlu olsun istemiyorum. Çok unlu bir çorbamız olmasın. Zaten tahılları kattım. Fazla un yemiyor. Tahılları katmasaydım çok un yerdi. Neredeyse 5 kilo un yerdi sade sebzeyle yapsaydım. Tahılları kattığım için fazla un yemiyor. Neredeyse yeterli. Belki bir kase daha dökebilirim yani. Videonun sonunda hepsini detaylı sizlere göstereceğim arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlerseniz inşallah. Kesinlikle izleyin ve deneyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2 kilo unumuzun hepsini kullandım. Çünkü anca geldi. Koydukça yedi, koydukça yedi. Çünkü çok güzel bir hamurumuz oldu. Tarhana hamuru bu şekilde oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok sert değil, çok da cıvık değil. Bu şekilde oluyor. İri parçacıklar kalabilir arkadaşlar. Tereddüt etmeyin. Bunu pişirirken ya bir blenderdan ya da bir tel süzgeçten geçiriveririz. Yağ gibi bir çorbamız olur. İnşallah Allah izin verirse kışın size pişirmesini de gösteririm tarifini. Evet arkadaşlar, hiçbir şekilde maya koymuyorum. Nohut koydum, tahılları koydum. Onlar zaten mayası oluyor. Birbirini ekşitiyor. Kesinlikle maya kullanmıyorum. Ve kabım küçük geldi. Büyük kaba alıyorum. Çünkü 2-3 gün mayalanacak. Bunda taşma yapar. Evet arkadaşlar, 6-7 dakika yoğurduktan sonra o kaptan bu leğenimize koydum. Ağzına bu kap koyacağım. Ve 2-3 gün mayalayacağız. Ara ara karıştıracağız. Günde 3 kez falan taşmaması için, daha güzel mayalanması için 2-3 kere karıştıracağız. Ve şimdi ağzına bir kapak koyup balkonuma koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tarhanamızın bu ikinci günü gördüğünüz gibi mayalanmış. Bu şekilde bir güzel karıştıralım. Günde 2 kere falan karıştırabilirsiniz. Güzelce karıştırıyoruz ve kapağını kapatıp tekrar mayalanmaya bırakıyoruz. Bu şekilde güzelce karıştıralım. Hem güzel mayalanır hem de taşmasını önler. Hani kabınız küçükse hem de güzel mayalanır. Bu şekilde günde 2 kere falan karıştırabiliriz. Evet arkadaşlar, bugün tarhanamızın 3. günü. Gördüğümüz gibi güzelce mayalandı. Böyle karıştırıyoruz bir.
Çok güzel mayalandı. Ben hamurundan aldım, çorbada yaptım. Videonun sonunda yaptığım çorbayı da göstereceğim arkadaşlar size. Videomun sonuna kadar izlerseniz. Çok güzel, çok lezzetli olmuş. Biz çok sevdik. Umarım siz de seversiniz. Şimdi poşetlere koyacağız arkadaşlar. Evet, şimdi kaseyle bir tane yağ koydum ve kaşığımızı içine bandırıyorum. Hamur yapışmasın diye. Çünkü poşetimizin ağzına yüzüne yapışıyor o zaman. Ben böyle bir çıt çıtlı poşet kullanıyorum arkadaşlar. Normal poşette kullanırsınız. İsteğe göre, ama bunlar daha rahat oluyor. Kilitli. Şimdi yağa bandırdım. Gördüğünüz gibi hiç yapışmıyor. Böyle koyuyoruz. Ne kadar isterseniz kişi sayınıza göre. Tekrar yağa bandırıyorum. Poşetimizin ağzına bulaşmasın. Gördüğünüz gibi hiç bulaşmıyor etrafa. Bana bu kadar yeterli. 2 kaşık koyun, 3 kaşık koyun kişi sayınıza göre. Ve poşetimizin havasını böyle aldırıyoruz. Havalı koymuyoruz. Evet, bu şekilde. Şöyle de yapıyoruz. İsterseniz sonuna kadar doldurmayabilirsiniz. Poşetiniz büyük olursa şu şekilde dondurucularımıza yerleştirelim. İnanın çorbası çok güzel olmuş. Dediğim gibi videonun sonunda göstereceğim arkadaşlar. Hepsini böyle koyuyoruz. Evet arkadaşlar, sonunu koyuyorum. Gördüğümüz gibi kaşığa hiç yapışmıyor. Yağa bandıralım. Kaşığımızı böyle bandırıyoruz. Böyle havasını alıyoruz ve böyle kapatıyoruz. Ve çorbamızı da getirip göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pişirdim. Piştikten sonra bir blenderdan geçirdim. Gördüğümüz gibi çorbamızın kıvamı bu şekilde.
Bir limon, üstüne bu pul biberi, bulyonla da pişirirseniz baharatlarıyla, sarımsağıyla çok güzel bir tarhana çorbanız olur arkadaşlar. Vitaminli vitaminli çocuklarınıza ve kendinize afiyetle içersiniz inşallah. Siz de yapın, siz de deneyin. Ve bunları böyle dondurucuya koyuyoruz arkadaşlar. Neredeyse demeyi unutacaktım. Bu şekilde dondurucumuzun müsait yerlerine koyalım. Kış boyu afiyetle çorbasını içelim inşallah. Kendinize iyi bakın. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Deneyenlere afiyet olsun.